George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı, bir çiftlikte yaşayan hayvanların kendilerine zulmeden ve emeklerini sömüren çiftlik sahibi Bay Jones'u devirip yönetimi ele geçirmelerini konu alır. Kitap, eşitlik ve daha iyi koşullarda yaşama arzusuyla başlayan bu devrimin zamanla domuzların iktidar mücadelesi ve baskıcı yönetimiyle nasıl bir diktatörlüğe dönüştüğünü anlatır. Koca Reis adlı yaşlı domuz, insanların çiftlikten kovulmasını ve hayvanların kendi kaderlerini tayin etmelerini öngören bir rüya görür. Bu rüya, hayvanları isyana ve devrime teşvik eder. Ancak Koca Reis'in ölümünden sonra domuzlar Snowball ve Napolyon liderliğindeki hayvanlar yedi emir altında toplanarak yeni bir düzen kurarlar. Başlangıçta her şey umut vericidir. Tüm hayvanlar eşit çalışır ve güçsüzler korunur. Ancak zamanla, özellikle Napolyon'un liderliğindeki domuzlar, eski sahiplerinden daha zalim ve baskıcı bir yönetim kurarlar. Orwell, bu eserinde iktidarın yozlaştırıcı etkisini ve ideallerin nasıl çarpıtılabileceğini fable tarzında bir anlatımla eleştirir.